Selam arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. Yeni bir content gelmiş. Ne o? En sevdiğimiz şeylerden birisi olan player pick. Sadece tek bir sıkıntımız var. Şöyle göstereyim. E, hala oyunun bu döneminde ne yazık ki base icon, e, base icon diyorum, base hero'lar var. E, bunu keşke beş futbolcu olduğu için yapıyorum ve biraz daha ucuz ve elimde çok fazla fodder olduğu için yapıyorum. Eğer üçlü olsaydı kesinlikle yapmayacaktım. Ama ben seksen yedi ya da seksen sekiz sadece e, World Cup Hero olsaydı mükemmel bir content olurdu. E, ama internette izlediğim bir iki tane content creator'dan, işte streamer'dan e, iyi şeyler gördüm. Yani neredeyse onda altı, onda yedi ortalamasıyla, yani yüzde altmış, yüzde yetmiş cidden iş yapacak kartlar çıktı. Bakalım bize ne gelecek? O şanslı kişilerden birisi biz miyiz? Şöyle e, şeyde e, seksen altı ratinge de şu arkadaşları verdim. Benzema'nın satılabiliri de var bende. Şunları şöyle verip geri kalanları da şu şekilde hallettik. Yani üç tane büyük rating verip geri kalanı da seksen üç seksen dörtleri verdim. Hala şurada gördüğünüz fodderlar dışında da şöyle fodderlarımız var. Ee, daha doksan ratingli verebileceğim arkadaşlar da var. Burada sadece Mbappe'yi e, vermeyeceğim. E, Ronaldo'yu da verebilirim. Sorun değil, iyi bir e, görevde. Onun dışında başka işte World Cup, Icon Klası gibi yine verebileceğim kartlar da var. Şöyle atalım. Yollayalım. Bakalım ne gelecek. Yine klasik e, share play yapmadığım için şöyle şu en son En son yaptığım videoyu da izlemediyseniz şuraya koyayım. Şu şekilde izlemeye çalışalım. Buradan da reklamını yapmış olalım. Ben şimdi şöyle e, sırayla bakacağım. Şimdi beş tane paketimizi, e, futbolcumuzu daha doğrusu açtık. Şöyle bir bakayım. Heh, tamam. Göz ucuyla bir baktık. Kimin geldiğini görmeden. Hemen bir kontrol edelim. Bakalım ilk futbolcumuz kim? Şöyle birazcık hızlanalım. Fiziksel altmış dokuz. Savunma elli dokuz. Yani o kadar fazla seçenek var ki tabii bu World Cup mı değil mi? Yani çok iyi değil gibi. Çünkü bu tarz kartlar çok fazla var. Burada çok iyi şeyler göreceğiz. Yetenekler göreceğiz. Dribbling, pas, fizik falan gibi. Çünkü çok iyi futbolcular var. Oyun içinde iyi olmasalar da stats olarak, özellik olarak iyi futbolcular var. Tahmin etmek çok zor. Ee, hmm. Yani Kite falan gibi bir adam değil. Kim olabilir? Dribbling'i iyi. Nakata falan olabilir mi acaba? Broly'nin normal kartıymış. Şöyle hop.
Yanlış yaptık. Heh. Şöyle yapalım, tamam. Şimdi fiziği yüksek bir arkadaş geldi. Ee, agresifliği birazcık düşük. Güç falan iyi. Zıplama iyi. Ha, forvet de olabilir. Kafa isabeti olduğu için büyük ihtimalle forvet. Evet, bu da ne yazık ki çöp arkadaşlardan birisi. Crouch <laughs> falan gibi bir şey bile çıkabilir yani. E, uzun boylu, e, yani şutu iyi olan. Aynen. Orientes. Şu ana kadar iki tane base hero geldi. Çok üzücü. Fizik, savunma bir tık düşük. Dribbling'i düşük. Yine böyle Kite mı? Kite'ın da bu kadar var. Bitiriciliği yüksek olup savunması da olan kim var ya? Kite ya da Park Ji-sung da olamaz. Yo. Güç, agresiflik, dayanıklılık. Allah Allah. Marchisio falan mı? Kite, evet, tamam. Kite'ın hero kartıymış. Çünkü Kite'a benzetiyorum ama Kite'ın şutunu doksan mı vermişler ortalama? Vay be. Şaşırdım. Şöyle artık son iki futbolcumuza gelelim. Şu ana kadar e, <laughs> yine bizi şaşırtmadı yani. Fizik, savunmasının kötü olması işimize yarar. Agresifliği düşük olması da sıkıntı değil. Dribbling'i iyi olsun. Ortalama, bu da çok büyük bir yani kart değil. Pası da seksen dokuz, şutu da seksen yedi, hızı doksan bir. Kanat yani World Cup. Ha, Harry Kewell. Oz büyücüsü. Türkiye'de oynamış neredeyse iki futbolcuyu çıkarttık galiba. Ee, Kewell ve Kite'ı. Hadi şundan güzel bir şey ver be. Fizik. Savunma. Stoperdir büyük ihtimalle. Yani bunun başka bir ihtimali yok. Dribbling aynen. Stoper. Ya Lucio olsa ne olur be? Ha? Lucio olsa ne olur? Hadi Lucio. Zannetmiyorum Lucio olduğunu da. Yok değil. Marquez falan mı? Ya çağırdık ya. Harbiden çağırdık. Marquez'i çağırdık ya. Yani hayal kırıklığı. üç tane World Cup ikon çıktı ama hayal kırıklığı. Şöyle bir bakayım. En pahalısı hangisiymiş? Hayaller hayatlar oldu yine.
Kite, yani bakınca Kite daha iyi görünüyor. E, iki yüz doksan yedi K, Harry Kewell iki yüz otuz K. Diğerlerine bakmaya çok gerek bile yok bence. Zaten Morientes'de Brolin ne olacak? Marquez Kewell'da zaten baktık. Ee, şans ne diyelim? Buradan da Kite'ı alacağız. Ya da Fodder için şey mi yapsam diyeceğim de. Oynatır mıyım ya? Hadi Kite'ı alalım ya. Kite'ı zaten severim yani. Karakter olarak da, oynadığı futbol olarak da sevdiğim bir topçuydu. Türkiye'de oynadığı dönemlerde de. Kite'ı bari kadromuza katalım. Evet, geldiğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hala abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyorum. Olduysanız da zile küçük bir tık alırım. Ee, bir sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize bakın. Bay bay.
Overdosed on love and I flatline. You don't look at me the same when I touch.